Selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Bugün günlerden cumartesi. Gördüğünüz gibi Chicago'dayım. Dışarıda güzel bir hava var. Görüyorsunuz güneşli ama buz gibi. Şu an -2 derece hava sıcaklığı ama dışarıda güneş var. Bu uzun bir aradan sonra ilk haftam Chicago'da. Biliyorsunuz yaklaşık 3-4 aydır Chicago'ya gelmiyordum. Bu hafta bu uzun araya bir son vermek istedim. O yüzden de dün Chicago'ya gelmiştim. Bugün ikinci günüm gayet güzel. Dışarıda görüyorsunuz şahane bir hava var. Etraf temiz. Sonuçta temiz olması benim için en önemli şey. Kar, kış yok. Belki de haftaya kar yağabilir. Onu bilemeyiz. Arkadaşlar gelelim videonun konusuna. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız ve girişimci bir ruha sahipseniz ben size bir iş tavsiyesinde bulunacağım. Eğer imkanı olanlar varsa bu fırsatı kaçırmasınlar derim, araştırsınlar. Yaklaşık 4-5 yıldır Chicago'da kafamı nereye çevirsem hep aynı reklamı görüyorum. Her yerde, hiç fark etmiyor. Bütün billboardlarda, büyük binaların duvarlarında, yol kenarlarında, her yerde bu reklama maruz kalıyorum. Ne bu reklam arkadaşlar? Amerika'da saç ekimi. Adı Restore Hair. Her yerde reklam var. Chicago'da yaşayanlar bilirler. Eminim görmüşlerdir. Böyle bir reklamı görmemeniz imkansız. Kafanızı nereye çevirseniz onlar var. Reklam yüzü olarak da birkaç tane Amerikan futbol oyuncusu ve beyzbol oyuncusunu kullanıyorlar. Bu adamlar ne yapıyor? Bu adamlar Amerika'da saç ekimi yapıyorlar. Adı Restore Hair. Bu firma lokal bir firma mı bilmiyorum. Sadece Chicago'da mı, Illinois'da mı onu bilmiyorum. Amerika'nın genelinde mi ondan haberim yok. Ama Chicago'da her yerdeler. Belki diğer eyaletlerde de vardır. Bir gün merak ettim. Bundan 2-2,5 sene önce bir merak ettim, arayayım dedim. Telefon ettim adamlara. Sadece merak için sordum. Dedim saç ekimi ne kadara yapılıyor dedim. Arkadaşlar Restore Hair diye firma 18 bin dolardan saç ekimi yapıyormuş. Başlangıç fiyatı 18 bin dolar. Yanlış duymadınız. 18 bin dolar.
Türkiye'de ne kadar? 500 dolar. 500 dolardan başlıyor saç ekimi İstanbul'da. İyi bir saç ekimi 1500 dolar. Hadi 2000 dolar diyelim. 2000 dolar. 18 bin dolara adamlar burada saç ekiyorlar. Benden size tavsiye. Amerika'da yaşıyorsanız, girişimci bir ruha sahipseniz, reklam yaparım, ofis açarım, sağlık turizmi yaparım diyorsanız bu işe girişin. İnanın çok para kazanırsınız. Nereden mi biliyorum? Çünkü işim gereği çok insanla tanışıyorum. Bazı insanlara bunlardan bahsediyorum. Ama şunu söylemeliyim ki bana göre Avrupa'nın en büyük saç ekimi ve estetik merkezi İstanbul. Bu bir gerçek. 18 bin dolara adamlar saç ekiyorlar. Siz yaşadığınız şehirde bir ofis açarak sağlık turizmi yapabilirsiniz. Eğer paranız varsa, destek alabileceğiniz firmalar varsa reklam yapabilir ve adamların 18 bin dolara ektirdiği saçı siz 4 bin dolara, 5 bin dolara getirebilirsiniz. Ve bunun içinde uçak bileti dahil, otel dahil, İstanbul'da karşılama dahil, tekneyle Boğaz turu dahil, müşterilere 3-4 gün İstanbul'da konaklayacak bir sağlık turizmi yaratabilirsiniz. Eğer girişimci ruha sahipseniz gerçekten de büyük paralar kazanabilirsiniz. Tabii ki bu işin önceliği güzel bir reklam. Adamların 18 bin dolar sadece başlangıç dedikleri saç ekimini Türkiye'de 1500-2000 dolara yaptırabilirsiniz. Daha da ucuza. Bunun üstüne uçak bileti, otel, konaklama, giderler, sizin de kar marjınızı koyarsanız bu fiyat 3-4 bine geliyor. Yani adamların ektiğinin neredeyse 5'te 1 fiyatına. Bir de işin ilginç tarafı, adamların reklamlarda oynattığı saç ekimleri gerçekten de 5 para etmez. Görenler vardır. Ben yine de videonun arasına adamların reklamlarından birkaç örnek koyuyorum. Yani adamların öncesi sonrası dedikleri gerçekten de İstanbul'da sadece merdiven altlarında bile daha güzel yapılıyor. Adamların öncesi sonrası diye koydukları fotoğraflar inanın İstanbul'daki merdiven altı saç ekim merkezlerinde bile daha iyi yapılıyor.
18 bin dolara saç ekiyorlar arkadaşlar. Chicago'da bir ofis açıp güzel bir reklamla sağa sola bütün billboardlara reklamlar vererek bu iş yapılabilir. Gerçekten de paraya para demezsiniz. Sağlık turizmi. Ha, bir tek saç mı? Tabii ki de saç değil. Bunun dışında diğer sağlık şeyleri de olabilir. Mesela göz ameliyatı, diş olsun, estetik olsun, implant olsun. Amerika'da implantlar çok pahalı. Biliyorsunuz İstanbul'da en kalitelisini takıyorlar. Bütün Avrupa Türkiye'ye gidiyor. Bütün Araplar Türkiye'ye gidiyor. Neden Amerikalılar Türkiye'ye gitmesin? Eminim İstanbul'da yaşayanlar sağda solda Arap insanlar görmekten bıkmıştır. Biraz da Amerikalı görsünler. Benden size tavsiye, güzel paralar kazanabilirsiniz. Yapacağınız tek şey ofis açmak, sağlık turizmi. Turizm yapıyorsunuz. Size gereken sadece 3-4 gün. İyi bir reklamla gerçekten de güzel paralar kazanabilirsiniz. Kimse hayır demez. Yani adama 18 bin dolara saç ekiyorsun. Bak burada 4 bin dolara her şey dahil. Hem de içinde tatil. Gidip başka ülke görüyorsun. Otel, boğaz, manzara, her şey içinde. Senin oraya ödediğin paranın 4'te 5'te bir fiyatına. Buna kimse hayır demez arkadaşlar. Sağlık turizmi. Ben görüyordum. Bazen havaalanında Türkiye'den Amerika'ya gelirken görüyordum. 3-4 kere denk geldim. Amerika'da yaşayan genelde İranlılar, Arap kökenli insanlar saç ektirmeye gidiyordu Türkiye'ye. Ben şahit oldum. Adamlar Türk değil. Ama Türkiye'den geliyorlar, biliyorum. Böyle bir tavsiyede bulunayım size. Girişimci bir ruha sahipseniz Amerika'da paraya para demezsiniz. 18 bin dolara adamlar saç ekiyor. 18 bin dolar. Yanlış duymadınız. İstanbul'da 500 dolara saç ekiyor adamlar. 500 dolara. Ve o adamların yaptığı işten 10 kat daha güzel yapıyorlar.
Evet, bu videomu dinleyen Amerika'da yaşayan arkadaşlar, öyle gidip de Amazon'da, Amazon'da dropshipping yapacağım diye kıçınızı yırtmayın. Bakın size bir fırsat sunuyorum. Zengin olma fırsatı. Öyle Amazon'dan 3 liralık, 5 liralık ürün satarak zengin olamazsınız. Ama böyle bir projeyi hayata geçirirseniz o zaman zengin olursunuz. O zaman o sahtekarın dediği gibi uçaklarda, son model arabalarda gezersiniz. Tabii kendisi kiralık arabalarla geziyor. O ayrı konu. Bu uyarımı dikkate alın. Paranızı zaten böyle sahtekarlara kaptırmayın. Ona parasını kaptıran adamlar da genelde Türkiye'de yaşayan adamlar. O kadar görüyorum ki üzülüyorum ya, artık üzülüyorum. İnternette yazıyorlar, lütfen işte malımı alın, paranızı iade edeceğim. Lütfen 5 yıldız 10 numara yorumlar yapın bana. Yeni başladım bu işe. Lütfen paranızı iade edeceğim diyorlar. Malı alıyorsun. Mal piyasanın en dandik malı. Piyasanın en dandik malını normalde 2 dolara satılıyorsa bu adam 8-9 dolara satıyor. Kimse tabii ki de adamdan o malı almıyor. İşte senin gibi malları internetten, Facebook'tan, oradan buradan yalvararak malını aldırtıyor. Parayı iadeye geldim mi? İşte abla siz Amerika'da yaşıyorsunuz. Ben size parayı yollamasam daha bu işe yeni başladım. Bana da destek olmuş olursunuz. İşte yok abla ben size para yerine Amazon'dan hediye çeki yollasam olur mu? Evet, malı alırken öyle demiyordun ama paranız iade. Kimse de demiyor ki malı almana gerek yok. Sen yorum yap. Hepsi böyle arkadaşlar, birisi değil. O kadar çok şikayet var ki. Facebook'ta zaten bunların çoğu yasaklandı. Sakın arkadaşlar almayın. Hatta birkaçının verdiği malzemeye gittim baktım Amazon'dan. Bir de sana malzemenin linkini yollamıyorlar. İnternetten arayacaksın. Özele gel. Özelden sana söyleyecek. Yani ulu orta söylemiyorlar. Özelden gel. Google'ı açacaksın. Google'a işte şu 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 kelimeleri yazacaksın. Sonra gideceksin o adamın malını bulacaksın. Malı alacaksın. 3 liralık mala 10 lira para vereceksin. Paranla rezil olacaksın. Sakın arkadaşlar, sakın. Amazon'dan şunu satıyorum, bunu satıyorum. Lütfen bana destek olun. İnanmayın. Sattıkları ürünler 1 dolarlık ürünler. Piyasada 1 dolara satılıyorsa o adam 5 dolara satıyor. Tabii ki sen bu adamla baş edemezsin. Adam Çin'de yaşıyor. Sen Türkiye'de gitmişsin, Konya'nın köyünde yaşıyorsun. Bu sahtekarın eğitim setlerine kanıp Amazon'dan dükkan açıyorsun. Ondan sonra malı Çin'den alıp Amerika'ya yollayacaksın. İade nasıl olacak? Adam beğenmedi, iade etmek istiyor. Ne yapacaksın? Konya'dan mı çözeceğim bu işleri?
Sakın arkadaşlar. Parayı götürenler o sahtekarlar. Öyle kiralık uçaklarla, kiralık evlerle, kiralık arabalarla milleti kandırıyorlar. Kandırsınlar bakalım. Sahtekarın önde gidenidir. Ben bazen görüyordum Twitter'da. Öyle çakallar ki bu size eğitim setini satanlar Twitter'dan bir şey paylaşırlar. Altına biri yazmış, abicim bana 300 dolar lazım, yollayabilir misin? Adam da yazmış ki ne demek kardeşim, hemen yolluyorum, hesabını ver. Hemen yolluyor. Herkes de wow diyor, adama bakın wow. Adam 300 dolar para yolladı diyor. Sadece bir kişinin isteğiyle. Sahtekar çünkü. Öyle sahtekarlar ki işte insanları böyle kandırıyorlar. Adam sağ cebinden alıp sol cebine koyuyor. Sonuçta yardım isteyen de kendisi. Sahtekarın önde giden de işte sağda solda sahte arabalarla Uber yapıyoruz, Lyft yapıyoruz. İşte Porsche'ye şu bindi, Lamborghini'ye şu bindi. Sahtekar arkadaşlar, bunların hepsi sahtekar. Bunlara paranızı kaptırmayın. Gidin Ekşi Sözlük'te bunlar için yazılanları okuyun. Bak ben size adam gibi bir fırsat sunuyorum. Amerika'da yaşıyorsanız sağlık turizmine başlayın. Amerika'da 1000 dolara bir implant. 1000 dolar, 1000. Türkiye'de 200 dolar. İmplant. Daha da ucuz. Ne 200 doları? Daha 5 yıl önce 200 dolardı. Şimdi belki de 100 dolardır. En kaliteli. Titanyum. 100 dolar, 150 dolar. Burada adam 1000 dolara implant takıyor. 18 bin dolara saç ekiyor. Bilmem kaç bin dolara işte katarak ameliyatı yapıyor. İşte diş teli takıyor. Millet de gidiyor burada sigortası yoksa bunlara çuvallarla para ödüyor. Eğer girişimci ruha sahipsen açarsın bir ofis, yaparsın reklam. İşte Facebook'ta da Türk grupları var. Oralara da reklamlar verirsin. Onlar seviyorlar böyle reklam almayı. Zaten Amerika'da yaşayan Türkler tarzı gruplar böyle. Sırf onun bunun kanalı oldu artık Facebook'ta. İşte reklam veriyor. Onun bunun kanalı oldu. Önüne gelen kanala bir 1000 dolar veriyor. Bütün kanalı alıyor, reklamını yapıyor. Her gün insanlar orada avukat reklamları görüyor. Bari kanalların adını değiştirin yani. İşte avukat bilmem neyin kanalı.
Millet de sanıyor ki işte avukatlar yardım ediyor. Ya kim kime yardım ediyor? Amerika'da kim kime yardım ediyor bedavadan? Avukatların saatlik ücreti 200 dolar ve kim kime yardım ediyor? Ara bir tanesini, hemen sana diyor ki işte randevu alın şu şu tarihte, şu şu saatler arasında randevu alın. Telefonda bize ulaşın. Kimse kimseye yardım etmiyor. Adamlara mesaj atıyorsun, cevap bile vermiyorlar. Yemeyin arkadaşlar bu tuzakları. Amerika'da adam avukat bedava sana yardım edecek ha. Geçeceksin sen bu hayatlara. Neyse. Yani demem o ki böyle Amazon'da Amazon drip yapacağız, Amazon drop yapacağız, Amazon yarak yapacağız, yarak kürek yapacağız işlerine sakın arkadaşlar bulaşmayın. Zaten bulaşanlar da Türkiye'de yaşıyor. Yani Amerika'da da yaşamıyor adamlar. Dediğim gibi yani ben bazen bakıyorum adamın verdiği malzeme, işte geçen bir tane vardı. Hadi dedim kontrol edeyim bakalım adam hangi şehirden. İşte bir tane bebek eldiveni satıyor. Neymiş? Bebeğin eline bu eldiveni takınca işte bebek baş parmağını ısırmıyormuş, yalamıyormuş. Kaça satıyorsun? 30 dolar. İnternetten bir gireyim bakayım dedim. Ya buldum. Adam Anadolu'nun bilmem ne ücra kasabasında açmış bir tane Amazon dropship, millete bebek eldiveni satıyor. Mal nerede? Çin'de. Malı alacak adam bir ay sonra Amerika'ya gelecek, öyle mi? Beğenmedi adam, geri nasıl yollayacak? Bırakın arkadaşlar bu işleri. İşte geçen sene gördünüz. Bir tane paspas takımı aldım arabaya. Fotoğraflarla alakası yoktu. Paspas takımı bir geldi. Leş. Hemen hiç tereddütsüz dedim iade. Almam da diyemiyor. Öyle yazmış bir de. Yanılmıyorsam eBay'den almıştım. Geri iade almam da diyemiyor. Oraya yazmış malı satarken sayfaya. Kesinlikle geri iade kabul edilmeyecektir yazmış. Nereye etmiyorsun lan? Malı beğenmedim, bitti ya. Sen istediğini yaz oraya. Malı iade kabul etmiyormuş. Dedim ben bu malı geri iade edeceğim. Bir baktık adam Chicago'da yaşıyor. Mal nereden geldi bana bilmem nereden. Adam bana özel cep telefonundan mesaj yazıyor. Lütfen işte malı benim adresime yollayın. Oraya yollamayın diyor adrese. Niye? İşte Amazon dropshipping yapıyor ama bu adam Amerika'da yaşıyor. Çinliydi büyük bir ihtimal. Ya da uzak doğulu biriydi. Çünkü ismi Çinceydi. Adam diyor ki lütfen malı bana yolla diyor. Ben hemen sana paranı iade edeceğim diyor. Çünkü biliyorum mal onun dediği yere giderse uzayacak. Mal oraya gidecek, para benim hesabıma gelmeyecek. Karman çorman çorba olacak.
Adam dedi lütfen dedi malı bana yolla dedi. Ben sana dedi hemen cebimden dedi parayı dedi iadesini ve de yolladığım dedi postane şeyinde yollayacağım dedi ve yolladı. Yani malı alırken ücretsiz bana geldi. Posta ücreti ödemedim ama yollarken 15 dolar posta ücreti ödedim. Adam onu da bana iade etti. Etmek zorunda. Amazon'dan, eBay'den satış yapıyorsanız kurallara uyacaksınız. Yok öyle malı sattıktan sonra ben malı geri almam, bozuk, kırık çıktı, yok ben karışmam diyemiyorsun. eBay'de olsa, Amazon'da olsa malı satan kişi almakla mükellef. Burada tek sorun geri iade ücretini kim ödeyecek? Postayı. Önceden bununla ilgili video çekmiştim. Yani ben adamdan kompresör aldım. Kaliforniya'dan Toyota Corolla için kompresör geldi. Klima kompresörü bozulmuştu. Kompresör yanlış çıktı. Başka arabanın çıktı. Yani Toyota Corolla ama benim modelden değildi. Geri yolladım. Yollarken parasını ben ödedim. Çünkü adam oraya yazmış. Eğer malı iade etmek istiyorsanız 15-20 gün içinde iade edebilirsiniz. Ama posta ücreti alıcıya aittir. Haliyle de ben ödedim. Eşek gibi ödemek zorundaydım. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat edin. Böyle sahtekar insanların laflarına kanmayın. Amazon'dan dropshipping yapacaksın, zengin olacaksın, Ferrari'ye bineceksin, uçaklarla gezeceksin, Hollywood'da şatolarda oturacaksın. Hepsi yalan arkadaşlar. Hepsi tırıvırı. Hepsi tırıvırı. Bu adamlar bildiğiniz internette sazan avına çıkıyorlar. Ben bu adamları her yerde görüyorum. Twitter'da, Facebook'ta, onun bunun videolarının altına yorumlar yazıyorlar. Aptal aptal yorumlar yazıyorlar. İnsanları çekmek için. Adam yorum yazıyor. Yorumun altına kendi ayarladığı 10 kişi de cevap yazıyor. Vay abim burada mısın? Abim senin sayende zengin olduk. Abi şöyle yaptık. Abi böyle yaptık. Abi hayatım değişti. Abi seninle tanıştım, zengin oldum. Hepsi yalan, kendi adamları. Kimsenin para kazandığı yok arkadaşlar. Türkiye'de yaşayıp da Amazon'dan mal satacaksın da mal Çin'den Amerika'ya gidecek de sen böyle para kazanacaksın da kazanırsın. Kazanmaz değilsin. Eğer girişimci ruhun varsa, İngilizcen varsa, geceni gündüzüne katarsan kazanırsın. Öyle sağda solda benim malımı alın, yorum yazın, paranızı iade edeceğim diye gezerek para kazanamazsınız. Benden size tavsiye. Amerikalılar sizin gibi salak değil. Malı alırken adam inceliyor. Malı alırken ilk önce bakıyor mal nereden geliyor. Amerika'da yaşayıp da Çin'den mal alan çok azdır. Adam Çin'den satıyor malı. Tamam 2 dolar 3 lira ucuzdur ama aynı malı adam Amerika içinden satıyor. Bir 2 dolar fazla. Adam tabii ki de onu alır. Çünkü bir günde evine gidiyor.
Çin'den almaz adam. Çok zor olmadıkça almaz kimse mal. O yüzden Çin'de satılan mallar ucuzdur. Yani demek istediğim böyle bu işlere girmeyin. Önceden de uyardım ben size. Paranızla rezil olursunuz. Gidip ona buna işte eğitim setlerine 200-300 dolar verip de para kazanacağınızı sanmayın. Hepsi hikaye onların. Bunlar böyle millet işte sikiyorlar. Adam milyarderim diyor işte şöyle diyeyim uçaklarım var, Lamborghini'm var, Ferrari'm var diyor ama YouTube'da sahte videolar çekip para kazanma savaşında. Hani sen villalarda yaşıyordun, hani uçaklarla geziyordun. Ne işin var senin YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da, orada burada sahte sahte yorumlarla, sahte sahte videolarla? Yemeyin arkadaşlar. Bunların alayı sahtekar. Bir işe girmeden önce araştırın. Google'dan bakın. Elinizin altında bütün bilgi kaynağı var. Bu adamlar için sayfalar dolusu yazı yazılmış Ekşi Sözlük'te. Alayı sahtekar. Eğitim setini 1000 kişiye satıyorsa bu 1000 kişinin 10 kişisi para kazanıyordur. Diğer geri kalanların hepsi çöp. Verdikleri 250-300 dolar eğitim seti paralarının üstüne de bir bardak soğuk su içiyorlardır. Bakın ben size gerçek bir zengin olma fırsatı söylüyorum. Ben yapamam mı? Tabii ki de yaparım ama bu işi yapmak için büyük sermaye, reklam, internet, bu tarz şeyler gerekiyor. Öyle kolay olmuyor. Ben size bir fırsat veriyorum. Amerika'da yaşayan, cebinde parası olan, girişimci ruhu olan arkadaşlar yaşadıkları şehirlerde ofisler açsınlar, reklamlar versinler. Amerikalıları çok güzel kazanırsınız. Nereden biliyorum? Çünkü ben Uber'da çalışırken çoğu insanla muhabbet ediyorum. İşte bazen konu bundan açılıyor. Bu reklamlardan açılıyor. Çünkü nereye baksak o adamların reklamlarını görüyoruz. Ben de diyorum ki işte bazen bu adamlar 18 bin dolara saç ekiyor diyorum. Aynı saçı diyorum İstanbul'da 1000 dolara ekiyorlar. 1000 dolara diyorum. Ve bu reklamlardaki insanlardan kat ve kat daha iyi. Daha güzel ekiyorlar diyorum. Adam inanamıyor. Öyle vardı insanlar Google'dan giriyorlar. Sırf ben bu muhabbeti yaptım diye araştırıyordu. İstanbul'daki hastanelere bakıyordu.
Çok güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız tek iş Amerika'da yaşayan işte bu tarz sorunları olan estetik, diş, göz, saç sorunları olan insanları bulup İstanbul'a yollamak. Buradan da en az %50 para kazanacaksınız. Yani düşünün, adam gidiyor geliyor, her şey dahil otelde 5 yıldız otellerde kalacak 3-4 gece. Yiyecek, içecek, boğazlarda gezecek. Bütün havaalanına kadar her şey dahil. Adamların parasının 1/4 fiyatına be. Yani bu benden size bir tavsiye. Tabii ki koyun bir kenara bu tavsiyemi, bulunsun. Yarın bugün işinize yarayabilir. Yani benden tavsiye. İnsanlar böyle para kazanıyor. Yani karşılaştırmasını siz yapın arkadaşlar. Siz kendinizi bir Amerikalı yerine koyun. Amerika'da yaşıyorsunuz. Hayatınızda hiç Amerika'dan dışarı çıkmamışsınız. Ve karar verdiniz, saç ektireceksiniz. Araştırıyorsunuz. Bakıyorsunuz Restore Hair var. Arıyorsunuz, adam 18 bin dolar diyor başlangıç. Size diyor 20 bin dolara patlar diyor bu. 20 bin dolar adamda yol, yatma, kalkma, karşılama, son model jiplerle karşılanıyorsun havalanından. 4 bin dolar diyor. Siz bir Amerikalı olarak hangisini tercih edersiniz? 20 bin dolara gidip saç ektirmeyi mi? O da dandik bir saç ekimi. Uçağa atlayıp 3-4 gün hem tatil yapıp hem de saç ektirmeyi mi? Ve oraya verdiğiniz paranın 1/4'i, 1/5'i fiyatına. Hangisini tercih edersiniz? İşe bu yönüyle bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Bu videomu izleyen belki de bu projeyi hayata geçirecek insanlar vardır. Onlar için bu videoyu çekiyorum. Bu işin sırrı reklam arkadaşlar. Unutmayın, reklam. Çünkü ben Chicago'da araba sürerken kafamı nereye çevirsem çevireyim bu adamların reklamlarına maruz kalıyordum. Öyle bir reklam yapıyorlardı ki belki de o reklamlara verdiklerinin 100 mislini kazanıyorlardı. Ne olacak arkadaşlar? 2 tane müşteri bulsa 40 bin dolar. 40 bin dolar.
İstanbul'da yaşayan arkadaşlar varsa ne demek istediğimi anlarlar. İnanın İstanbul'da merdiven altında ekilen saçlar bu benim bahsettiğim Restore Hair firmasının ektiği saçlardan 1000 kat daha iyidir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.